Arkadaşlar çok gürültü var ortamda ama ne aldığımı size göstermek istiyorum. Şu arkamda gördüğünüz yer Gürcistan bayrağı var. Gürcistan yemekleri kendine has bir şekilde zaten bize çok benziyor. Burada olan kuzu eti aynı şekilde şöyle göstereyim hatta. Bu peynir ve üstündekini bilmiyorum ama çok lezzetli, hoşuma gitti. Bu da üçüncüsü yine patlıcanlı ve galiba yine etli ama söyledim zaten domuz eti olmasın diye ona göre verdi. Çok hoş gözüküyor. Burada bir festival havası var. Yine geldiğiniz zaman aynı ortam olur mu bilmiyorum ama kesinlikle harika bir ortam.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли.
Şimdi de Londra kafe dükkanındayız. Burasının konsepti zaten adı üstünde Londra ve İngiltere'yi temsil eden bir konsepte. Kraliyet ailesinin herkesin fotoğraflarını kullanmışlar ve harika bir atmosfer oluşturmuşlar. Burada da biz iki tane kahve istedik. Biri filtre kahve, yine dün istediğimiz gibi ben filtre kahve içiyorum. Katya da latte içiyor sadece. O da ice latte söyledi. Ama geliş şekli falan filan gerçekten beni şaşırttı. Gayet güzel bir konseptti ve çok fazla derecede de hoşuma gitti. Bir tık daha normale göre pahalı ama dediğim gibi bu atmosfere, ortama ve bence bir de kahvesine bakalım. Ve kesinlikle kahvesine de değer. Allah sabır versin Allah.
Arkadaşlar, ikinci gün sonuna geldik. Aslında konuşmak istediğimiz bazı güzel şeyler var. Burayı değerlendirmek istiyoruz Katya ile beraber. İyi olan, kötü olan şeyleri size aktaracağız. Bu arada gün batımı gerçekleşiyor. Aslında daha da güzel olabilirdi, bulutlar falan olmasaydı, ama şu anda yine de çok güzel bir atmosfer, harika bir ortam var. Katya, скажи мне, что это было хорошо в Kiev и что это было плохо? Скажи.
Мне нравится в Киеве то, что здесь атмосфера, веселые люди,
Atmosfer güzeldi ve eğlenceliydi. Evet, ben de aynı şekilde katılıyorum.
много людей общаются между собой, социальные какие-то люди.
Aynen, çok fazla derecede yani insanlar birbirleriyle çok güzel bağ kurabiliyor. Harika sosyal bir çevre edinebiliyorsunuz. Ve insanlar korkusuz gerçekten, şuraları görünce çok fazla atlayan var. Buradaki örnekteki gibi. Еще? Yes?
И украинская еда вкуснее, чем Макдональдс.
Да. Ha.
А, да-да, грузинская, грузинская.
Da. Bir defa Gürcü yemeği yedik. Yani burada Gürcü yemekleri de çok popüler şekilde ve o da çok lezzetliydi ama Ukrayna yemekleri de yine aynı şekilde fazlasıyla lezzetliydi. Çok güzel menüler tattık ki normalde ben 2 senedir dışarıdan yemek yemeyen bir insanım. Sırf hani bu videoda tatmak için hem de size göstermek için bu deneyimi yaşadık hep beraber. Onun dışında давай поговорим для что это плохо было здесь.
Плохо. Давай ты начнешь, думаю, ты знаешь.
<chuckles> Ben bu videoda aslında bunu söylemiştim en başta ama yine söyleyeceğim. Çok fazla derecede skuterlar var ve bence hoş değil. Yani her tarafı bozmuş. Hatta ты тоже сказала, в историчные места много это как для дети.
В исторических местах для детей чего-то нового, таких развлечений, но они не нужны там, их не надо.
Hı hı. Aynen. Yani çok fazla mesela böyle tarihi yerlere çocuk oyuncakları falan filan koymuşlar.
Так
Hatırlarsanız ta ilk videoda da buraya geldiğimde yine belirtmiştim. Dikkatimi çeken bir şeydi. Yani bence o olay olmamış. Yani çok fazla olmaması gerekiyor. Scooter da bence tamamen scooter çöplüğü gibi duruyor. Çünkü herkes her tarafa bırakmış. Еще что ты?
много бомжей. <laughs>
Çok fazla şekilde serseriler var ve sizi çok fazla şekilde rahatsız edebiliyorlar. Öyle bir gerçek bir durum var. Ama bunlar tabii не везде, да?
Нет, не везде.
Просто в центре как 2-3 улица, ну, как популярно.
Где много, ну, где много людей, чтобы у них просить деньги. Их там много тоже.
Aynen. Ya çok fazla bir şekilde mesela para sorabiliyorlar. Belli başlı yerler var. Oralardan zaten hani görürsünüz, kendiniz de dersiniz hani burada durmayalım başka yerlere falan gidelim diye. Ama genelde insanlar insanları çok fazla rahatsız etmiyor. Hatta herkes birbirine güler yüzlü. Harika bir atmosfer. Bir de hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir de biz buraya gelmiştik. Burası Sen Pedestrian köprüsünden indiğimiz nokta. Katya, Последний раз я был здесь, и я не знаю имя для этот парк. Я не мог узнал, знаете.
Этот именно, вот этот.
Да, этот парк, да. Bu parkın bir şekilde ismini öğrenemedim. İnşallah şimdi öğreneceğiz bu arada.
Короче, это мы перешли речку на другую сторону, и это все, это остров Труханов.
Burası ada, ada, ada yani böyle küçük bir ada. Burası park değilmiş yani onu anlamış olduk. Ama şöyle bir gösterirsek bir kendimizi bir de etrafımızda. Burası bu küçük adanın girişi. Yani güzel bir atmosferi var. Bir de tekrar arkamızı dönelim. Katya, Nazat. Burası da gördüğünüz gibi buradan iniş çok güzel. Işıklarla dekoratif etmişler. Harika bir ortam yapmışlar.
Сюда нужно всем приехать, это увидеть и вернуться.
Kesinlikle gelmelisiniz. Kesinlikle görmelisiniz Kiev'i. Bu artık kaçıncı Kiev videom oldu bilmiyorum ama kesinlikle Kharkiv'den daha çok fazla videom burada oldu. Çok daha fazlası burada gerçekleşti. Çünkü çok fazla harika yerler var ve biz tamamını yine çok fazla gezemedik. Özellikle Katya'nın da bazı yerleri tekrar görmesini istedim benimle beraber. Arkadaşlar diyeceklerimiz bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Пока. До свидания.
До свидания, güle güle.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.